Annen Orkun fikrinden hiç vazgeçmeyecek, ben sana söyleyeyim.
Ya bana rağmen bir şey yapabilir mi sence?
İşte böyle sinir bozar.
Yaman lütfen. Bak her şerde bir hayır vardır derler. Bu işte onların ayağına dolandı. Hem bize de süper olmadı mı? Baksana Selim abiler bugünden gitmiş. Sen beni gördüğüne sevinmedin mi?
Ya sen deli misin? Bak kalbim hala normal ritmine dönmedi.
O zaman tadını çıkaralım bu gecenin. Bu bizim ilk baş başa kalışımız olacak.
Evet. Şahane.
Hmm. Of. Çok tuzlu olmuş. Allah'ım makarna hamur. Çok haşlanmış. Sen de hiç çaktırmıyorsun ama. Beni gerçekten sevdiğini şimdi anladım. Çok memnunum.
Hı. Hayır canım şahane. Ellerine sağlık.
Doruk arıyor. Hiç açamayacağım şimdi. Yüzüm bulutlandı yine.
Anneni düşünüyorum. Bana karşı direnmesini.
Yaman söylediğime pişman ettin ama.
Söyleyeceksin tabii. Üstelik senin yeni bir şey anlatmana gerek yok ki. Ben zaten yaşıyorum bunu. Buraya geldiğimden beri daha çok biliyorum parasız olduğumu. Ailemin durumunun daha çok farkındayım. Kafa kağıdımda yazan her ismin ayrı bir defosu var. Babam karanlık bir adammış. Annem de sen yaralı bereli. Abim zaten hapiste. Ben de polis nezaretinden çıkıp geldim buraya. Yani annenin gözünden bakınca tutulacak bir yanım yok.
Ya sen gerçekten düzgün bir adam olmasan, Selim abi bunu sen de görmese, alıp seni evine getirir miydi sence?
Onlar benim hayattaki en büyük şansım. Ama işte Mira, bu geçmiş benim gerçeğim. Kaçamam. O taraftan bu tarafa toz duman dışında başka hiçbir şey gelmiyor. Baksana burnum çıkmıyor.
Sen geleceğinle değiştireceksin hepsini.
Bazı etiketler insanın derisine kazınıyor. İstesen de silemiyorsun. İnsanların kafasından söküp atamıyorsun. Sana baktıklarında hep aynı şeyi görüyorlar.
Kimin ne düşündüğü benim umurumda değil.
Esas ailen. Onları nasıl yok sayarsın? Onlar benim seni hak etmediğimi düşünüyor. Ben olsam herhalde ben de kızım için böyle düşünürdüm.
Ben de kızımın bu adamı sevmek için bir sebebi var diye düşünürdüm. Sonuna kadar da desteklerdim.
Sana hiçbir şey için söz veremem Mira.
Senden hiçbir söz istemiyorum. Etrafımdakiler gibi bana yalan söyleme yeter.
Sana asla zarar vermeyeceğimi biliyorum.
Onu ben de biliyorum. Ya pardon ama eğer açmazsam sırayla arayacaklar. Efendim Edacığım.
Miracığım, nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim, yemek yiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Biz de ne yapalım, yarın sınav yok diye Doruklarla kafa dağıtmaya çıktık. İşin yoksa atla sen de gel. Ya da biz gelip alalım seni.
Hmm, sağ ol ama çıkmayacağım bu akşam.
Ee, yalnızsan biz sana gelelim.
Yok, değilim. Yaman'la beraberim.
Yaman'la. Hmm, peki ben rahatsız etmeyeyim o zaman sizi. İyi eğlenceler. Öpüyorum çok.
Sağ ol, çocuklara selam, öpüyorum.
Ara Orkun'u, Yaman'la berabermiş.
Hı, doldurur doldurur kendini gelir buraya bu herif bu akşam. Boş ver.
Muhtemelen annem aratıyor sırayla. Kendi arayamıyor ya, sinirli olduğu için <laughs> tavır yapıyor, başkalarını aratıyor böyle.
Benim yanımda olduğunu duyunca daha çok bozulacak.
Ya sen kendini, aileni eleştiriyorsun ama ya benim etrafıma bir baksana. Senin çevrendeki insanlar yaptıklarının cezalarını çekiyorlar hiç olmazsa. Benimkiler çekmiyor da. Yani üstelik bak Orkun'a, bak babama. Sistem hasarların hepsini birden onarıyor ve eskisinden de sağlam karizmalarıyla tertemiz oluveriyorlar birden. Annem desen her türlü felaketi bile paraya çevirecek bir yeteneğe sahip. Güçsüze konuşur, güçlünün yanında sesi kesilir birden. O yüzden ne düşündüklerini dert etme.
Biz birbirimizi biliyoruz. Ee, sen anlatmadın.
Niye?
Eski sevgilinle ne yaptınız? Nereye gittiniz?
Bir yere gitmedik. E, işe gidene kadar benimle geldi. Otobüste lafladık. O kadar.
Bana hala kızgın mısın?
Bendeki Leyla defteri kapanalı çok oldu. Ben tükürdüğünü yalayacak bir adam mıyım?
Tükürdüğün mü oldum şimdi? Kızgınsın işte hala bana.
Seninle birlikte sana ait her şey de geçti gitti. İster inan ister inanma.
Neyse ne ya. Ben de buraya kendimi konuşmak için gelmedim zaten. Dün gece Ayşe'lerdeydim. Gerçi kız söyleme diye yemin ettirdi ama...
Ne? Söyle.
Ayşe hamile.
Ne?
Gününü de geçirmiş. Ne yapacağım diye kara kara düşünüyor kızcağız.
Abim Ağustos ayında girdi içeri. Yani dört aylık mı hamile Ayşe? Durdu durdu şimdi mi aklına geldi abimden hamile olduğu? Bir de bana haber yollatıyor. Yemezler.
Leyla dedim, Leyla oldun, daldın.
Ha ondan değil ya. Abimin eski kız arkadaşıyla ilgili bir mesele varmış, onu anlattı da. Kafam ona takıldı.
Kötü bir şey mi var?
Yani. Neyse boş ver. Başka şeylerle dikkati dağıtmayalım.
Tatlı.
Onu da mı sen yaptın?
Evet, tabii ki. Bu gece her şey senin için.
Bir gün de ben sana yemek yapacağım.
Hmm. Yemek yapmayı biliyor musun?
Evet. Bir ekmek aşı yaparım, yemin ediyorum parmaklarını yersin.
O nasıl bir şey?
Bak şimdi. Bayat ekmekleri alıyorsun. Varsa kıymalı bir iç hazırlıyorsun onlara. Ondan sonra ekmekleri tencerenin kenarına diziyorsun. Onlar böyle kıymanın buharında pişiyorlar. Sonra koy içine ye. Abimle beraber yapardık. Çok lezzetli oluyor. Ya da açken insana lezzetli geliyor işte.
Aç kaldığın oldu mu hiç?
Çok.